Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün size Facebook'ta reklam verirken ben hangisini, hangi kampanya amacını seçmeliyim, hangi dönüşüm aracı daha az maliyetlidir diye soruyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Şimdi yeni kampanya oluşturduğum zaman kampanya amacımda bana 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet şey çıkıyor. Bunlar ne? Bilinirlik. Siz eğer markanızın bilinirliğini, markanıza erişimin fazlalaşmasını istiyorsanız bilinirlik reklamı çıkabilirsiniz. Bu bilinirlik reklamında reklamlarınızın onları hatırlama olasılığı yüksek olan kişilere gösterin diyor. Zaten sağ tarafta açıklamalarda mevcut. Trafik ise siz web sitenize trafik çekmek istiyorsanız, yani web sitenizde daha fazla tıklanma olmasını istiyorsanız ve eğer yeniyseniz piksel kurabilmek için web sitenize trafik almak için trafik reklamı. Etkileşim ise video görüntülemesi, gönderi etkileşimi almak istiyorsanız, yani yorum, beğeni, paylaşım, kaydetme, bu tarz şeyler istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Potansiyel müşteriler ise eğer siz bir hizmet sektöründeyseniz ve müşterilerin bilgilerine ihtiyacınız varsa telefon aramalarına, formlara, e-mail adreslerine, böyle isim soyisim gibi bilgilere ihtiyacınız varsa burada da potansiyel müşteriler reklamı verebilirsiniz. Bu potansiyel müşteri reklamlarında genelde sağlık hizmet sektörü, sigorta sektörü, emlakçılar, bu tarz kişiler, bu tarz sektörler kullanmakta. Uygulama tanıtımı ise eğer siz bir App Store'da ya da Google Play'de bir uygulama geliştiricisiyseniz, bir uygulama yaptıysanız bunu burada yapabilirsiniz. Ve en önemlisi satışlar. Bu e-ticaret yapanların en çok kullandığı şey, kampanya amacı. Siz eğer bir e-ticaret yapıyorsanız, satış yapıyorsanız yapacağınız şey bu. Peki şimdi tamam, ben bunları anlattım. Peki en iyi dönüşüm sağlayacak bana en az maliyetle en iyi dönüşüm sağlayacak reklamı, kampanya amacını ben nasıl seçeceğim? Bunu da şu şekilde seçeceksiniz. Buna %100 ben size işte trafik reklamı verin. Kesinlikle daha az maliyette daha fazla etkileşim alacaksınız diyemem. Eğer siz e-ticaretle uğraşıyorsanız sizin gidip de marka bilinirliği reklamı çıkmanız saçma olur. Bu sefer ne olur?
Sizin vereceğiniz 100 liralık bütçeyle reklamla bilinirlik reklamında 50 kişiye ulaşacaksınız ama satışlarda 100 TL verdiğinizde belki 120 kişiye ulaşabileceksiniz. Bütçeniz daha uygun bir şekilde kullanılacak. O yüzden yaptığınız işe göre kampanya amacını belirlemeniz sizin daha iyi dönüşüm almanızı sağlar. Burada bir dipnot geçmem gerekirse de dipnot geçmem gerekiyor. O da nedir? Siz yeni bir e-ticaret sayfasısınız ya da siz yeni bir web siteniz var. Yeni bir web siteniz daha bir hafta olmuş, 2 gün olmuş. Buradaki potansiyel müşteriler ve buradaki satışlar reklamı sizin için uygun olmayacak. Çünkü bunların ikisini verebilmemiz için bizim meta pixel yani dönüşüm olayını yapmamız gerekiyor. Pixel, meta pixel verilerinizi toplayıp sizin daha düşük bütçeyle, daha doğru bir stratejiyle reklam vermenizi sağlıyor. O yüzden eğer siz yeni bir web sitesi açtıysanız kesinlikle ilk öncelikle trafik reklamı vermeniz gerekiyor ki web sitenize öncelikle trafik toplayıp web sitenizin kendisi önce bir veri toplayacak. Veri topladıktan sonra pikselinizi kurup eğer kuramıyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Pikselinizi kurup daha sonrasında ya e-ticaret içinse satışlar ya potansiyel müşteri reklamı çıkacaksanız bunları çıkabilirsiniz. Bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.